Herkese merhaba arkadaşlar, GTA 5 modlarının yeni bölümüyle karşınızdayım. Bugün GTA 5 modlarında arkadaşlar yeni bir süper kahramanımız var. Yeni süper kahramanımızın ismi gördüğünüz gibi şu anda boynuzlu, beyaz gözlü ve kaslı Kene Adam. Evet, Kene Adam'la beraberiz arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Elinde gördüğünüz gibi kahve var. Kahve içiyor. Normalde şekerli içer ama şeker olmadığı için evde gördüğünüz gibi şekersiz içiyor. Şimdi markete şeker almaya gideceğiz arkadaşlar. Evet, bu kadar yani. Süper kahramanımızın özellikleri falan var. Tabii ki de ilerleyen zamanlarda göreceksiniz zaten. Öncelikle şu kahveyi ben bir bırakıp da bir markete doğru şeker almaya yola çıkayım. Evet arkadaşlar, şu anda kahveyi bıraktım. Şöyle evden çıkayım. Lan sen kimsin, evime girmişsin? Gel buraya, gel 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 gel. Sen kimsin lan, evime giriyorsun? Bir dakika, kendi adamım ben, vuramıyorum ama. Gel buraya, evime girmiş hırsız. Hırsız. Bütün camlar gitti lan. Bütün camların parasını alacağım senden. Vur şuna. Of. Tek yumrukta indi zaten. Ama ölmedi, ölmedi. Gel buraya, gel gel gel. O zaman kolay var, bir dakika, kolay var. Seninle uğraşamayacağım, lanet olası pislik. Pislik. Polisler geliyor. Polisler geliyor. Çık evden. Evden çık. Oha, 2 yıldız oldu. Bir dakika, şu polisleri kapatayım da. Arkadaşlar hemen ilerleyen zamanlarda lazım olacak. Şimdilik ihtiyacımız yok. Ulan ne olmuş burada? Araba yıkılmış mı? Devrilmiş. Evet. Markete gideceğim. Gideceğimiz market her zaman arkadaşlar, her zamanki yer şuradaki bir markete gidelim. Şurada her zaman bir marketimiz var. Orayı çok seviyorum. Birader ne yiyorsun? Niye beni görünce kaçıyor herkes ya? Boynuzlarımı beğenmiyorsun. Bak dört göz. Sensin lan stupid. Gözlüklerini <laughs> dökerim senin ha. Arkadaşlar bana aptal dedi. İtti beni ya. Olacak iş değil. Heh, dur dur, şu abla abi mi o? Yok, seninle yapmam ama senin etrafına dönüp de şöyle başını döndüreyim mi he? Ne diyorsun? He? Bak senden daha hızlı koşarım. Çarp bir tane kaç. Her zamankinden. Şuradan bir tanesini arkadaşlar dövüşmek istiyorum. Bakalım şans vereceğim, nasıl olacak. Gel bakayım. Dostum. O alterli olmuyor şu işler. Bir dakika, şöyle tip tip bakacağım. Şşt. Ne var? Evet. Ne olacak? Ne diyorsun? Sen kim ettiğini sanıyorsun? Gel. Hadi. Hadi. Hadi lanet olası. Hadi. Hadi. Kendi adamım lan ben. Hadi. Hadi, tanımıyor musun beni? Yeni süper kahraman. Arkadaşlar yeni süper kahramanımız hem iyi hem kötü kahraman. Şöyle gördüğünüz gibi şu anda kötü yanlarını görüyorsunuz. Birazdan da iyi yanlarını da göreceksiniz tabii ki de. Hop bir şunu. Aha, bisiklet gidiyor. Bisiklet gidiyor. Ya seninle uğraşamayacağım. Git lan buradan. Gene polisler geliyor. Gene polisler geliyor. Çık lan. Kene adamı aşağı düşürdün. Lanet pislik. Şuradan can kurtaranın arabasını çalayım da markete doğru gideyim. Dur. Lan can kurtaran arabası buydu. Abi can kurtaranın çalışanları. Bir dakika, bana saldırıyor. Sen kime saldırdığını sanıyorsun lan? Gel. Gel. Hadi gel kapışalım. Siz de gelin. Teker teker gelin. Teker teker gelin. İndir oğlum bunu. İndir bunu. Beni kızdırmayın. Çok fena özelliklerim var. Aha. Kendi adamı vurdu. Abla abla. Oha, ablaya bak, aparkat vurdu bana resmen. Polis geldi. Polis geldi. Bin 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 bin.
Ben markete doğru gidiyorum ya. Ben markete gidiyorum. Polis bey. Abi 2 saatte arabayı çalıştırma, yürü lan. Aha polis kovalıyor. Vallahi polis kovalıyor. Şöyle aradan geçelim. Hop. Ay. Arabayı ödünç almıştım. Arabayı mahvettik ya. Arabayı mahvettik. Şimdi şu polislerimizi de kapatalım. Polislerle şimdilik işimiz yok arkadaşlar. Komple kapatmayacağım. Çünkü ilerleyen zamanlarda gerçekten polislerle falan güzel bir dövüşümüz falan olacak. Şuradan da gidersem. Üstümde bir şey mi uçtu lan? Göremedim ama. Allah Allah. 0.90 milimiz var. Bu arada arkadaşlar korku karakterleri 5'in gelmesini istiyorsunuz. Bunun için korku karakterleri 4 videoma 500 like istemiştim. Şu anda 400 like'da 100 like daha geldiğinde arkadaşlar 5. bölümü de yayınlayacağım sizler için. Onun için o videoya da yukarıki karttan ulaşabilirsiniz deyip şöyle kaldığımız yerden devam edelim. Bu arada istediğiniz modlar varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Güzel bir like atarsanız beni memnun edersiniz. Evet. Şimdi marketten şeker alacağız. Markette şeker vardır inşallah. Oha. Lan oğlum bak. Pardon pardon. Adama vurmadım bile ya. Bak bak bak. Git lan buradan. Abi polis de gene polis geldi. Bıktım ya. Bıktım ya. Kaç kere kapatacağım? Kapat şunu. Tamam, istemiyorum polis. Şimdi istemiyorum. Sonradan. Evet, markete geldik. Markete geldik. De market. Heh, buldum tamam. İn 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 in. Kene adama şöyle yakından bakarsanız arkadaşlar görüyorsunuz. Anam kalbimden biri vurmuş. Abi çok sevimli değil mi? Gözlere bakarsanız baya güzel gözüküyor. Aa, burada çeteler var. Dur bakayım çeteler bana saldıracak mı? Ben şöyle markete gireyim de. Selamun aleyküm. Abicim senin şeyin nerede? Şekerin var mı? Aa, ben yanıma para almayı unutmuşum. Dur. Şuradan bir şeker. Şuradan bir tane şeker aldım. Kaç para? 50 sent mi? Benim şu anda 50 sentim yok. Sonra versem olur mu acaba? Olmaz birader ya. Veresiye çalışmıyoruz. Anlıyorum da şu anda üstümde kostüm var mı? Yani yanıma para almayı unuttum evden. Neyse ben size bir dakika şu şekilde ödeyeceğim. Bağla şunu, bağla bağla bir dakika. Seninle bir şey yapacağım abicim. Sen polisleri çağırma diye seni 2 dakika bağlıyorum. Gelip çözeceğim seni tekrar. Bir dakika şuradan. Lan. Adamı çözdüm tekrar. Adamı tekrar çözdüm yanlışlıkla. Şuradan zıplayıp geçeyim derken. Dur şuradan bir çıkalım. Şuradan bir çıkalım. Bir dakika birader, bir dakika gel buraya. Gel bırakayım. Dur elimde. Oğlum elimdeki bıçak. Elimdeki bıçak. Adam kaçıyor. Adam kaçıyor. Nereye gitti lan? Dur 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 dur. Ay araba çarptı. Ya nereye gidiyorsun?
Aa, bağlamadı. Ne oldu? Arabaya bağladım. Arabaya bağladım. <laughs> Arabaya bağladım. Heh. Tamam. Tamam tamam. Bir dakika, nereye kaçıyorsun? Gözünü seveyim ya. Paranı vereceğim. Gel. Gel gel gel. İçeride bekle, bir dakika geliyorum. İçeride bekle, geliyorum. Şeker aldım o kadar yani. Bekle şurada. Evet. Bir dakika. Senin paranı, senin şekerini ödeyeceğim. Evet arkadaşlar, bu derecede nazik biriyim, görüyorsunuz. Anam lan, ilk şifreyi de çözmüştüm ya. 60'larda bir şeydi. Tamam. Hadi oğlum. Geliyor. İlk şifreyi 55 falan koymuş. İkinci şifre ne olabilir? Adam ölecek lan, çabuk ol lan, çabuk. Kene adam 61. İkinci şifre 61. Üçüncü şifre yaklaşamıyorum. Yaklaş. 33, tamam. Tamam. Oo, iyi de kazanmış ha. Anam polisler geliyor. Vallahi polisler geliyor. Birader çözüyorum seni, bir dakika. Tamam. Tamam, gidebilirsin. Bir de thank you diyor ya. Arkadaşlar bir de thank you diyor. Ha, şimdi polisler bizi kovalayacak. Ne yapacağız? O yüzden ben silahımı çekeyim şöyle bir tane. Vallahi polisler geliyor. Geliyorlar. Bir dakika, ben şunları kendimi göstereyim. Ya benim kene adam yabancı değil ya. Lan oğlum ne sıkıyorsunuz lan? Ne sıkıyorsunuz? Ne sıkıyorsunuz? Onu da indir. Nerede o? Nerede o? Diğeri nerede? Burada adam yok muydu? Aha. Dur dur, vuramadım. Lan oğlum bir dakika. Oha, araba çarptı. Kene adam araba çarptı. Oha, SWAT geldi. SWAT geldi. Ne oluyor lan? O ne lan? Arkadaşlar King Kong saldırmış. Hemen kendi güçlerime geçmeliyim. Kene adam kendi güçlerine geç oğlum. Şehrin sana ihtiyacı var. Şu şekilde arkadaşlar hemen geçelim. Çok sinirlendim şu anda. Evet. Kene adam da şu anda güçlerini aldı. King Kong'a karşı dövüşmek üzere. King Kong'un üstüne atladı. Evet, King Kong'un üstüne atlamamış demek ki. Yanından geçti. Şu arabayı al. Salla King Kong oğlum. Olmadı lan, bir şey olmadı. Vallahi bir şey olmuyor. Gel şu arabayı al. Al arabayı. Al arabayı. Al. Oha. King Kong üstüme atladı. King Kong üstüme atladı. Nereye gitti? Arkadaşlar bunu dövmek bayağı zor olacak. Lan yerdekine değil. Yerdekine değil. Ya yerdekilere değil. King Kong. King Kong'a. Şöyle. Tamam, yere düşürdük. Yere düşürdüm. Döv oğlum bunu. Döv oğlum. Arkadaşlar bunu dövmesi de bayağı bir sıkıntı. Çünkü bayağı yüksek bir karakter, gördüğünüz gibi etrafta kıyamet kopuyor. Etrafta kıyamet kopuyor. İçinden geçtim lan. King Kong'un içinden geçtim. Bu arada arkadaşlar hep gündüz oynuyorum. Biraz da akşamüstü savaşalım şöyle. Bayağı daha eğlenceli olabilir. Tamam. Güzel. King Kong'a orada güzel bir vuruş geldi. Sen birader. Sen şöyle git bakayım.
Ne oluyor lan? Ya bir git başımdan, bir git başımdan. Şunu şöyle vur. Tamam. Nereye gitti? King Kong nerede? Yere düştü. Abi King Kong'a kaç tane adam sıkıyor. Beni bıraktılar artık. Ben de King Kong'a saldırıyorum. Oha, efsane saldırıyorlar yalnız. Efsane mermiler geliyor. Gel buraya. Tamam, tamam. Düştü mü? Düştü mü? Düşmedi, düşmedi. Aha şurada giyim mağazasına girelim. Saklanamadım. Hadi oğlum Kene. Hadi, acaba King Kong'u tutup da fırlatabilir miyim? Aha, ne oldu? Yok, tutup da fırlatamadım arkadaşlar. Her an oyundan atabilir beni. Her an oyundan atabilir. Çünkü King Kong çok büyük olduğu için arkadaşlar. Oha. Abi King Kong'u tuttum mu ben? Yok, tutmamışım. Bir an sanki içimden geliyormuş gibiydi. Şöyle buradayken hava şartlarımızı tam daha net oldu. Çok güzel. Oğlum adamı mahvettiniz King Kong. Evet, King Kong öldü ama 5 yıldız. King Kong öldü. Oğlum King Kong'u ben öldürecektim. Bizimkiler hallettiler mermilerle. Vah zavallı, vah zavallı. Şimdi polislerden kaçmalıyım. Arkadaşlar King Kong'u indirdiler gördüğünüz gibi. Ben de biraz yardım ettim. Evet, ben de kendi adam olarak ben de biraz yardım ettim. Şöyle kaçalım, kaç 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 kaç. Evet, şu anda kaç milyon kişi benim peşimden geliyor belli değil. Hop. Neyse arkadaşlar, bu videomun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi Kene Adam modumuz da bu şekildeydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın demeden önce bir dakika. Şu ablayı gel buraya abla. Ablacım. Bir dakika dur. Dur lan, tutamadım. Heh. Ablayı, abla bak seni uçağa gönderdim. Bedava tatil. Aa, 5 yıldız kurtuldum arkadaşlar. Kapatmadan ilk defa 5 yıldızdan kurtuldum, ağlayacağım. Ne bakın lan. Görüşmek üzere arkadaşlar.